Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mehmet. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile oynuyoruz. P U B G Mobile Lite ama. Evet arkadaşlar, kuzenimle oynuyoruz. Benden büyük kuzenimle. Ona iyi bir maç atacağımızı düşünüyorum. Size de iyi videolar arkadaşlar. Şimdi ben size heyecanlı yerleri göstereceğim. Şimdi devam edelim biz videomuza. Siz de heyecanlı, sizle heyecanlı yerlerde görüşürüz. Evet arkadaşlar, vid- video kısa olmasın diye videonun tamamını göstereceğiz abi. Şimdi devam edelim. Çatışmalı bir yerlere gideceğiz dedim. Oyun bayağı bir kastı. Geriden geriden beş yüz. Şunda. Abi ta nereye drop atmış. Dumanın ucundan gördüm.
Gördüm her yerini kullandım. M dört
Hı hı. İki buldum. Şöyle M dört. Şöyle yapalım. Yüzümüz de var burada. Abi iki, iki kask var. Alacak mısın? İki level. Sis aldım. Lazım olur. Önceki el. Sis sorunundan. Bayağı mer bayağı bir mermi var. İster misin?
M dört mü?
Hı hı.
M dört var mı? Adam var ileride.
Bak bayağı vardı bende.
Bak dört x verir ister.
Hı, dört x var bende. Yukarıda fazla mermi vardı onda.
üç x de verebilirim ben.
Yok yok, verme. Şu an videonun sesi var mı? Onu kontrol edeceğim diyeceğim de. Abi ya. Çok sıkıntı.
Enemies ahead.
Nerede? Bir daha at. Ben de başka yerlere bak. Oğlum ya. Abi dibimize drop attır. Gidek mi drop'a?
Gitmek. Tamam.
Ben alıp geleyim mi? Çok yakın. Aşırı yakın.
Satarlar.
Pusumusu yok şu an. Alacağım arabaya bineceğim, kaçacağım.
Ben burada adamlarla kalıp ben tablet başında. Beni niye almadın lan? Almadın gidiyor. M dört falan var bende. M dört'ün her şeyini. Ben de M, M dört M dört yok daha bende.
R P G var. Ne oldu ki? Ana lan. Ana adam var. Botmuş bu. Lan bot musun pro musun abi? Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun?
Bak sakın Oğlum ben adamı gördüm.
Bot mu pro mu hiç anlayamadım ben bu adamı.
Adamlar ne, adam nereye gitti ya?
Çözülmüş de bir drop'umuz var. Belki.
Pingim mi var benim yok.
Abi R P G tek atıyor mu? Anam. Ölme. Adam.
Ha, birinin iki tane mermisi var oğlum ya.
Evet.
Dur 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 dur. Dur botu. Tamam. Bak şuralarda bir yerde adam vardı. Niye benim şeyim alacağım hasarımı?
Fazla kasmayak mı abi ya?
Yine on dört oynayacağım ben. Kompastör aldı.
Abi U M P'yi bıraktın, taramalın yok.
Ha. Biz böyle bir delikanlıyız oluyor.
Abi. Nerede adam? Gördün mü hiç?
Şöyle nasıl duydum? Bomba.
Görmedim, tamam.
Kar doksan sekizinde zor.
Kar doksan sekiz, Mar doksan sekiz gördüysen söyle bana.
Roba aldım. Roba adam gitmiştir abi.
Drop çözdüm. Çözdüm drop çözdüm. Bakayım. Yok, adam yok dropta. Nereye gidelim abi? Şu pembe evle, eve doğru gidelim mi?
M dört lazım. Sende ne var? A K mi var? A K'yi bana versene bak.
A K M dört var.
A K M dört. Birini bana versene. Sana mini vereyim.
Tamam. Biraz da mermi alırız yani, mini mermisi.
Tamam mı? A K mi vereyim?
Hop.
Mermisi yok.
Hop. Hop. İhtiyaçlarını şuradan karşılarsın artık.
Al.
Cephane attım sana abi. Hop.
Mini mermisi alacaksın yani.
Tamam, aldım mini.
İstemiyorsan verirsin belki A K falan.
Mini.
Kompastör varsa fazladan var.
Tamam. Kompan bu var.
Durumu aldım.
Yeter mi sana?
Ha yeter. Tamam.
Şöyle şunu şöyle. Şunu da boşalt, boşalt, boşalt.
Tamam. Bir M dört alsak yeter.
Aha. Aha.
Ne oldu? Aa, hadi.
İleride adamlar var.
Hani?
Abi bak şu yönden yüz beş mi yüz mü ne?
Dur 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 dur.
Tam.
İşaret at.
Hı?
İşaret atabilir.
Mermi sesini duydum. Haritada da gözüktü yani.
Ha. Dur dur. Yanıma doğru gel. Yolda kalır. Yok.
Bana ad adam arabayla gidiyor. Lan adam kaçıyor.
Gel yanıma.
Ben gördüm.
Lan adam adamı korkutmak için. Adamı korkutamadık da ya.
Arabanın tekerine tuttum bir tane falan.
Aha adam indi abi, indi. İndi adam indi.
Adam iyi oynuyor demek ki. İyi oynamasa kaçardı adam. Yüzde yüz kaçardı.
Bak abi şurada. Söyleyeyim ben sana.
Ha, bir saat önce Laz video atmış.
Biraz onun içinde mi onu pek anlayamadım. Adam abi. Vurdun mu?
Oğlum he, bir tane vurdum. Mavi evde duruyordu.
Hayır sizin.
Camda duruyordu. Kafasına bir kalkıp yapıştırdım. Bilmiyorum ama arabadaki miydi?
Keyif aldığını biliyorum çünkü şuradan anlıyorum, geçen videoya tam yetmiş beş bin istemiştim, yine yüz bin like atmışsınız ya.
Bilmiyorum.
Abi.
Gerçekten hepinize çok
Kardeşim arkadan video aç. Sesini kıs. Abi sniper varsa bana ver.
Kanka al. Aha M doksan dört bana bindi.
M dördü al.
Ondan böyle. Ne?
Hop otuz tane şuradan kapalım.
Ondan sonra ne al?
Var mı sende mermi? Ben alacağım çünkü.
Al.
Tamam.
Al. Al al istediğin kadar al.
Öleceğiz diye korkuyorum ya. Adamın, adamın aracı biraz hasarlı ama olsun. Abi şarjörü alsana bana ver.
Ne? Neyi?
Şarjör var orada. Ya da ben alayım. Nerede ya buralarda?
Şarjör, şarjörüm yok. Var bende.
Hı?
Olmasın.
Aldım aldım tamam. Abi şurada bir araba var. Al. Ben şurada bir tane bomba gördüm. Nerede o bomba? Heh, tamam.
Tamam ben ben
Al, hazır olsun araba. Tam ben gelip ya çıkmıyor. Ne kadar saçma. Annem tamam abi götür bizi.
al al al. Tamam.
Götür bizi uzaklara.
Al bunu. Burada kaydı aç istersen.
Abi. Ne?
Burada falan kaydı falan.
Abi kayıttayım zaten.
Kayıtlasın da. Veya aç bu arabadan hemen inek.
Tamam video.
Araba patlayacak.
Abi abi yo park et yola.
Araba patladı patlayacak gel. O araba patladı patlayacak.
Bak abi suç anlarlar abi. Tamam. Tamam.
Bak şuralardan bir yer. Şuralarda adam var. Bak.
Gördüğün zaman söyle.
Adamlar büyük ihtimalle buralarda.
Kapı mapı açık bırakmayalım abi. Ha, gelir gelir bu.
Bu eve falan girmişler.
Şöyle ne attım ben? Heh, içecek atmışım. Gördün mü? Tam adamı gördün mü?
Oralar falan görmedim. Ben şu an sargılanıyorum.
Tamam.
Ben gördüm her şeyi. Ben bunu dört x yapıyorum.
Ana abi adam adam. Adam abi.
Nerede?
Abi bak işareti var haritada.
Bir tane vurdum. Bir tane daha vurdum. Tarıyorum adamı. Miniyle tarıyorum. Abi adam beni vuracak. Tamam abi sen hayatını kurtar sen.
Ben her şeyi aldım.
Yanında Gale,
Ama
Abi yukarıda bir tane daha adam vardı. Onu bitirdin mi?
bitirmedim onu.
Tüccar G.
Ha abi gözüküyor. Ana.
Adam adam başka birisi öldürdü. Superman diye birisi öldürdü.
Deve birisine benziyor.
Adam da oralarda bir yerde.
Öbür adamı vurdular abi, yukarıdaki adamı.
Mortis ileriye doğru gidiyorlar bakın.
Adamı vurdular. Oraya gitme. Adam oralarda bir yerde.
Dev hareket etmiyor. Şimdi hareket edecek diye tahmin ediyorum. Çok hızlı hareket.
Abi arkadaşlar ev dolu. İnşallah sesi, ses sıkıntı yapmazsınız.
E şimdi ne yapacağım? Uçağın ortasında kalacak böyle.
Hayır yanlış yaptım. Hayır. Oha. Abi adam. Vurdun mu onu?
Ben senin Superman'in.
Adamsın abi. Ben orada ya loot
Sen orada dur lan, ben seni koruyayım. Hı.
loot yapana yılan bile dokunmaz ama ya.
Aa, cin de kötü cin olacak galiba değil mi?
Ama bayılalım.
Allah Allah. Ya hiç siz hiç duymadınız mı ya loot yapana yılan bile dokunmaz.
Buralar kötü. Bu daha da oynanmak kötü. Adam burada.
Lan adam var önümde. Abi adam var. Oha canım bir.
Sen kimin kardeşini öldürüyorsun diyeceğim, arkadan bana daldılar.
Abi canımı bir doldurayım. İş bizde abi. Maç bizde yani. Ama yelek kask hiç yok ya.
Burası artık şu cin çizimleri gerçekten de şey yapıyor. Böyle çok güldürüyor.
Adamı gördüğüm gibi
Ben görmedim. Alan bizde değil.
tam karşıda abi adam. Da, hayır adam çok vurur abi.
Tamam yandan gidelim, yandan. Benden gel. Benden gel gel gel.
İçerisinden bir şey içti.
Gel benden gel.
Kötü cine dönüştü.
A V M var abi burada.
Ama ama
Oha hayır.
abim var.
Abi tamam sen gir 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 alana gir.
Adlı bir video. Bakalım neymiş?
Adam beni görürse alır, haberin olsun.
Abi cover al cover al sen. Ben öleyim bir şey olmaz abi.
Bu Leon mu? Ciddi mi? Bu kalemun geldi yanına.
Abi beni, beni alabilir misin? Alamazsın tamam ben öldüm.
Öldün mü?
Hı hı. Ben senin yakınına geleyim, A V M'mi daha kolay alırsın.
Bende A V M var.
Var mı?
Ee, var ya. Hayır.
Sabahtan beri vardı söylemiyor muydun?
Hayır hayır şimdi aldım. Ha şimdi aldım.
Abi eğil eğil.
Adam beni, ben adamı görmüyorum şu an.
Eğil sen eğil.
Adamı görsem alacağım. Aha.
Aa, adam oradan kafasını küçük çıkardı. Öf. Abi birinci olduk ya. Evet arkadaşlar. Böyle bir videoydu. Arkadaşlar like atın, kanala abone olun. beş like abi. En fazla beş like. Birinci olduk abi. Güzel. Şimdi sonuçlara geçelim. <laughs> Evet abi. Ben oyunun noob'u olarak birleş iki yüz elli dört hasar.
Ben mesela hasarlarımı,
Abim, <laughs> abimin hasarlarını da çaldım biraz.
hasarlarımı çaldım.
<laughs> Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Görüşürüz abi.